Kimi gördü lan?
Seni gördü.
Beni görmemiştir lan oradan.
Manyak kimi gördü oğlum?
Aha, burada adam var.
Aşağıda adamlar var. Çok açıktayım ya.
Gelin arkalayalım bunları.
Robot düştü.
O dronlar inşallah bize gelmez.
Adam dışarı.
Dur bekle. Dronlar seni görmesin.
Adamlar gitti ya ileri.
İçerideki adamları kesmeye gitti bunlar. Görmedi. Tamam, sıkma sıkma. Sıkma sıkma. <laughs> Allah Allah.
Ama bir tane daha sıkarım ha. Bir tane sıktıktan sonra ikinci sıkmasak ne olur? Sıkma sıkma. <laughs>
Dur, buna sıkmam lazım.
Bunlar birbirlerine girdi mi? Girmemiş gibi.
Ben onlara gireceğim birazdan. O yılanı sadece biz yaparız abi. Başkası yapamaz. Böyle bir şeye izin vermiyorum. Hemen kapılarındalar kanka.
Oğlum yukarısı da var. Yukarısı da var.
Buradan oynarız ya. Bekle, bekle. Burada bekleyin kanka.
Burası bekleyelim.
Burada görünmeyin. Beni bilmiyorlar. Hatta önce dışarıdakileri vurabiliriz. Bak buraya doğru geliyor.
Evet. Bize doğru geliyor çünkü.
Gelsin. Bekle kanka, gelsin. Az daha açılsınlar.
Onlara geçecek gibiler ya, dur bak.
Bekle, bekle, bekle. Bekle, bende trigger net var. Geldi.
Hani.
Vur.
Lan içime girdin.
Oğlum. Hiç mi vuramadın?
İçime girdin ya, adamı hiç görmedim bile.
Karşıdakine de bayağı vurdum. Hadi abi.
Nerede o?
Solun geliyor, solun geliyor Emre. Solundan attı bana.
Birini vurdum ben burada.
Bina kaldım.
Ama da gitti.
Canım az. Ben heal'dayım.
Lan bok gibi attım onu.
Önüm var. Önüm, dikkat et şunun arkası.
Ya robot. Onları açacaktım da.
Geldim. Servat'a girdim.
Nakı bitirdim. Buna oynuyorum ben.
Burada biri var.
Oynuyorum ona. Kaçıyor.
Tamam.
Sağda bir kişi düşürdüm ben. İki nak aldım sağdan.
Düştü.
Bir TL.
Düştü mü?
Bir de.
Düştü düştü.
Bunlara bir bakalım öyle girelim oraya.
Kanka ben iki kişi düşürdüm.
Girelim o zaman. Nerede, içeride mi? Info versen oğlum.
İçeride, içeride biri ya.
Var mı hala orada?
Biri nak.
Ah be abi.
Last galiba ya.
Evet, sağdan kaçıyor.
Oğlum stamina gibi ananı şimdi ya.
Şurada. Bittiler. Takımı ben bitirdim bu zaten abi.
Oo, Hullcracker var.
Bende de var.
Emre patlattı bu sefer ya. Çok patlattı.
La oğlum bu ne ısıtıcı.
Adam Hullcracker girmiş ama ısıtıcı bir var.
Sokacağım ya. Kaç eldir ısıtıcılı adam lootluyordu. Ya Rabbel Alemin.
Yani ben bunları çekmiyorum. Siz bakarsınız.
Ya Rabbel Alemin sabır. Bunda da bir bok yok.
İçerideki bir loot'u bile çekmedim, haberiniz olsun. Bir tane bile bir şey.
Ben sadece dışarıda bir tanesine baktım. Patladı kanka bu. Ananı avradını ne oluyor? Bug'a girdim lan. Nerede öldün oğlum sen?
Oğlum çatıda mı öldü o? Ben mi yanlış görüyorum?
He ya. Çatıda öldü.
Nerede çatıda öldü? Vay anasını nasıl çıkacağız oraya?
Nasıl becerdin oğlum onu? <laughs>
Şimdi lootlayamayacağız kanka onu.
Bu ne lan? Oğlum bu zipline atıyorum hiçliğe gidiyor amına koyayım. Bu ne? Yavşak gitti aldı işte. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Oo. Oh yes.
Adam gördü. Haberiniz olsun.
Adam mı?
Hullcracker sıkacağım lan adamlara. Hadi bekle deneyeceğim.
Vurmuyor ki hiç.
Vurmuyor kanka. Vurmuyor.
Ya yukarıda ona da...
Denedik biz onu.
Roketçi gördü, roketçi gördü.
He, dur bekle. Keseriz ya.
Var mı wallbang falan?
Bir tane at.
Help.
Oha. Birini de ben yedim lan.
Ama bu hepinizi bitirmesin şimdi amına koyayım.
Bana bakıyor amına kodumun çocuğu. Bir dur lan.
Yanıyor.
Sabit dur. Sikeceğim ananı şimdi.
Soldan açılmışlar.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sen rahat ol.
Nerede o roketçi?
Roketçi öldü kanka.
Ha, öldü mü?
Bunun arkasında adamlara. Oğlum bu nasıl düşmüş ya? Ya nasıl lootlanacak şey bile yok. Açısı bile yok.
Ben ağırlığımı attım şuraya mecbur.
Ben de atıyorum. Heh. Şimdi sağda bir yerde eleman vardı. Bu soldakiler nerede?
Soldakiler.
Soldakiler tam şurada. İşaretinde.
Sağdaki gevşek nereye gitti? Loot mu yapıyor buralarda?
Bombam var görürsen.
Lan kolsuz herif. Benim canımı sıkma.
Onun arkasında mı?
Evet. Orada bir yerde.
Bomba attım.
Lootları kim yedi lan bu kadar? Öf ne atladım be. Oyuncu muyum neyim?
Nereden sıktı lan? Ay şuraya geçti. Kamyonetin arkasında.
Kartalı var birinin ya. Grenade var. Burada bir yerden atıyor.
Yemiyor ya. Kaçıyorlar geri. Hiç vuramadım.
Bir tane yedi benden de.
Hiç göremiyorum.
Şeyin arkasına geçti kanka.
Gitme git. Gitme gitme İsmail gitme.
Gitme gitme İsmail, ölürsün. Ölürsen biz de biteriz.
Oktay biri burada. Şunu keselim mi?
Ya onlar kim köpek beni vuracak ya.
Keselim. Yanına şey attım. Yemedi ama.
Bir dakika.
Bunlar kim köpek beni vuracak abi.
Öldü öldü.
Bunlar hayırdır amına.
Hello camper. You are fucking idiot.
Daha beni tanımadı onlar.
Take that shit.
Sen rahat ol.
Oh yeah. Yes. Oh, you shot me up, brother.
Aa, roketçi vuruyor, roketçi. Roketçi yaptım.
<laughs> Idiot.
Lan. Vurdum.
Düştü düştü, sol üstüne düştü.
Vurdum vurdum.
Biri şeyde evde hala.
Şeyde değilim şurada.
Siktir et ya gel. Neyi var bir de? Loot yapmış. Yeşil zırh.
Keti dolanıyor ha. Ne yapıyor bilmiyorum. Sana mı atıyor?
Yok bana bir şey atmıyor.
Sana doğru geliyor yalnız.
Onlar daha beni tanımadı.
Düştü.
Sen rahat ol oğlum.
Bak düştü. Düştü düştü. Öbürü de düştü.
Vurdum kanka vurdum.
Ha tamam.
Kendi kendine nasıl düştün amına koyayım?
Ne bileyim ya, yere düştü. Sen sandım ben.
<laughs>
Bana roketçi parçası lazımdı ya.
Ay sikeceğim seni.
Kanka orada yaptığım oyunu size göstermem lazım ama var ya. <laughs>
Lan nasıl ya? Oradan da onu yemezdim ya. Met yok.
Çekiyorum kendime.
Geleceğim ben birazdan.
Oktay.
Tam geliyor.
Geliyor. Tamam bu menzil nasıl bir şey ya? Allah! Hayır!
<laughs> Allah mı?
Ah.
<laughs> Geliyorum hadi geliyorum, ona da yardım edeyim.
Oğlum senden çektim zaten vur diye ben onu.
Bekle. Nerede?
Evet şu bir tane Hullcracker var, onu alacağım.
Roketçi göremiyorum. Arkaya gitti.
Gelmiyor lan. Sıkıyorum gelmiyor.
Rocketeer, out there.
Geliyor mu? Geliyor herhalde.
Ya gidip sıkacağım ya Hullcracker. Ta ebesininkine gidiyor şu an.
Siz onu halledersiniz ya. Ben diğer adamın lootuna bakayım. <gasps> Ulan buranın 2 saniyesi var ya. Buraya niye basmadık biz? Ha diğeri de yakınmış.
Head home at the Overlook air shaft.
Geçmiş olsun. Hullcracker kırıldı.
All Raiders, Arc on screen.
Düşerim.
5 minutes left.
Nerede öldü bu? Ha.
Go find your way home. I repeat, 5 minutes.
Ağırım ya. Ağır olmasam geleceğim de.
Ulan şuna normal mermiyle vur Emre.
Ha?
Normal mermiyle bir şeyle vur amına koyayım. <laughs> Saldın gitti.
Ben loot yapıyordum ya.
Ha.
<clears throat> Hala o roketçide misiniz?
Yok kestim.
Ha, İyi.
Ananın. Yanlış yere attım.
Kardeşiniz burada 1 vs 3 atıyor.
Senin ama görürdüm ben seni.
He?
Ölseydin görürdüm ben seni.
Ya oğlum onlar hayırdır ama.
Oğlum benim reaktörümü kim aldı lan buradan? Onları sakladım.
Ben bu sefer reaktör almadım lan, size bıraktım. 2 tane var bende.
Para ediyor mu onlar ya?
Eder o 13K ediyor olması.
Bence mı ediyor?
Ne yapıyor ya?
Hı.
Ya burada roketleri var. Bunun şeyini al Emre. Lazım olur.
3 tane aldım. Bilmiyorum kaç tane aldım.
Aha, demir var bunda da.
Çıkış neresi?
Şu demirler bana lazım abi.
Başka neresi lootlanacak lan buna?
Plastik de varmış la bunda.
Şeyini aldık herhalde ya.
Kaç tane var sende?
Kauçuk da var.
1, 2, 3, 4 tane var.
Bende de 4 tane var.
8. 2 tane de şey de var. 10. 3 tane daha kayıp o zaman.
Daha vardır. Adamlar da almış olabilir.
Şurada vardı.
Ha, parça vardı belki.
Bunları alsak iyi olur ya.
Çok dağınık düşmüş oğlum.
Hı.
Nasıl yapacağız?
Ha, bir tane daha buldum. Bak burada düşmüş ta hepsindeki yanına.
Bunlara baktın mı?
Bir tane daha buldum da bunu nereye atsak şöyle.
Alamıyorsan alırım ben.
Bak 3 tane şey var bunda.
There by that building.
Alayım.
Manyetik şey var.
Kanka 2 dakika var oğlum ya. Hadi gidelim.
Basın.
Gidelim.
Çıkamayacağız.
Şunu al. Şuradakileri al.
Ben gidiyorum önden.
Sen biraz bekle, sola doğru bak.
Ben ağırım bu arada.
Daha da yetişiriz herhalde.
Lan yalandan yine 4 tane kill aldım ha.
Roketçi de var.
5 tane mi aldım?
Zor yetişeceğim lan.
Kardeşim snap hook almış ya.
Emre zaten gitti çekirdeği lootladı sağ olsun kardeşim benim.
Ben kraliçeye müddet atacağım diye şimdi pipi aldım yanıma.
Attın mı?
Öldü oğlum kraliçe, atamadım ki.
Ben öldürdüm.
Adamlar kesmiş zaten.
He?
Adamlar kesmiş zaten.
Tamam oğlum ben öldürdüm ama.
Ben şey yapacaktım.
Son şeyi ben vurdum.
Eğer böyle hani ortalardaysa falan hiç vurmadıysa kesersek şey yapacaktım. Üstünü atacaktım ben onu. Çekirdeğini.
Bayağı gidiyor mu acaba canı?
Çekirdeğini vurursan çok gidiyor. Önce kapağını açıyorsun. Ben gidip birinin şimdi roketçiye müddet mi yapıştırayım ya? Ne oldu lan? İki tane mi var?
Bir ya.
Ya da şeyim yok.
Lan! Aa!
<laughs> Havadan vurdu.
Havada ağzıma soktu. Lan 7 saniye.
Şey gelirsin yavaş.
Gelemiyorum.
Bastım kanka bastım.
Ha. Kötü yere düştüm ya.
Oğlum madem buna vurdun vursana şuna. <chuckles>
Vuruyorum. Şey 4K olsun diye yaptım ya. Kaç saniyesi var içeriği söyleyeyim size. 16.
O girin girin. Oha oha.
Cephane bitti.
Bas bas.
8.
6 5. <chuckles>
Patlattım lan.
Yok patlamadı.
Sanki yok patlamamış.
Lan. Tam gidiyor.
<chuckles>
<laughs> Mı öldün sen?
Ağzıma patlattı roket. Havada düştüm. Havada öldüm.
İyi vurdu.
Tam üstüne konuyordum, o sıra ateş etti.
<laughs> Güzel XP aldık ya 30K. Şundan ulan 3.5K'da kalmış ya uçan düşman şeyi. 4K almamış.